Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün günlerden pazar. Arabaya basar. Arkadaşlar bir tekerlemeyle gireyim dedim videoya zaten. Şimdi ben Barley ile oynayacağım. Herkes çoğunlukla Barley'nin en kötü oynayan savaşçı diyorlar. Ondan vazgeçtireceğim bugün. Barley aslında çok iyi oynayan bir savaşçı. Ama biz bilmiyoruz. Nedense herkes kötü diyor Barley'e. Ama aslında kötü bir savaşçı değil. İyi savaşçılardan biri. Anlamadım, bazı şeyler var. Hani yakın zamanda kumbara etkinliği vardı ya. Orada elliden kırka düşürülmüş. Onu anlamadım. Ama yine de iyi. Kutuları özleyenler var mı? Yoruma yazsın. Kutuları özlemeyenler de yazsın. Yeterli ki yazın. Bir şekilde. Bakın çok, çok abone, çok like'tan iyidir. Çok yorumdan iyidir. Çok bildirimden iyidir. Ama izlenmeden iyi değildir tabi. Ama yine de abone olun, bir de izleyin. Yani her videomu teker teker izleyin arkadaşlar. O anlamda dedim. İlk videomda çok kısa iki dakikalık iki dakikalık video çekmişim. İlk videom iki dakikalıktı. O yüzden sıkıcı. Bu sırada ben gizemliye kadar gelebilirsem bugün vallahi gizemliyi de açacağım. Ama gizemliden yüzde on çıkma ihtimali olan şeyler savaşçı, efsaneviden nadir çıkıyor savaşçı. Sebebi aslında gizemli ile efsanevi yer değiştirseydi daha iyiydi. Sebebi e, gizemli de daha iyi çıkıyor. Savaşçı çıkmıyor ama yine de iyi şeyler çıkıyor. Ama efsaneviden o kadar da iyi şeyler çıkmıyor. Mesela Griff çıkmayacak ama gizemliden çıkar orta ihtimal. Gizemli. Hani insanların gizem merakı vardır ya. O yüzden mi yapmak istemişler gizemliyi de. Anlamadım da. En iyi gizemli bana göre. Efsanevi değil. Çünkü bazı YouTuber'lar efsaneviden çok altı çıkarıyor ama gizemliden savaşçı çıkarıyor. Onu gördüm.
Çok fazla star hediyesi atıyorlar. Çok fazla savaşçı var. Ama en merak ettiğim Brawl Stars'ta neden adamlar iyi olduğu halde ya gizemli ya da şey oluyor. Neydi adı destansı? Onu anlamış değilim ben. Siz anladınız mı? Ben anlamış değilim uzun zamandır. on tane savaş kazanırız en az. Sebebi üç dakikada bir oyun bitiyor ya. Ama kazanış var, kaybediş var. O yüzden o yüzden biz kazanırsak da yine de kısa sürede de kazanırız, uzun sürede de kazanırız. Şimdi arkadaşlar koşuyoruz. Heh, attım. Şimdi attım yine. Yine attım. Ana, atacaktım ki öldüm. Atamadım, öldüm ya. Şaka gibiydi. Şimdi uzatmalar da başlıyor. Her zaman ben ya oyunda uzatmalara giriyorum ya da kısa kısa oyunlar oynuyorum. Böyle şey olamaz. Böyle şey çok imkansız bir şey. Kız uzatmalara girdik ve diğer takım kazandı. Ya adaletsizlik var burada da. Beni kızdırdı valla. Sakin olmak mümkün değil, mümkün. Ya adaletsiz ya bu oyunda. Brawl Stars oynuyorum ama adaletsizlik oluyor ya. Adaletsiz oyun olur mu? Biz adaletsizliği değil, adaletliliği seviyoruz. Şimdi aldım. Attım. Gol. Baba Pro'dur. Ara Pro'dur. Arthur'u da öldürdüm. Fede'yi de öldürdüm. Bütün herkesi öldürdüm. Oyunun on beş dakikası boyunca oynasay iki dakikada bitirdim arkadaşlar. iki dakikada. bir dakikada hatta. Şey, iki dakika değil. Şimdi bakak Poco gelirsin. Griff gelirsin ya. Griff de gelirsin yani. Geldi yuppi.
Şimdi Türk Hakan. Bitcoin mi var ya? Bizde Bitcoin'lerin kralı var. Geliyoruz, geliyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz. Her yer Bitcoin oldu. Bitcoin. Ya, daldık daldık, özür dilerim. Şimdi daldırdık onları. Hop, Türk Hakan golü de attırdık. Türk Hakan'a. Şimdi saldırıyoruz, saldırıyoruz. Çok az hasar veriyor. Türk Hakan yine gol attı ve bir dakikanın bir saniyesinde tamamladık. Nita görünebilir ama biz Rosa'yı aldık. Rosa. Griff yine oynadı. Üç kişi bu sefer oynuyor. Birazdan dört kişiye katlanacak sanırım. Ama bilmiyorum. İki iyi kişi var. Griff, Griff, Penny, ta- takımın tek Rosa üyesi benim. Tek Rosa. Türk Hakan gol attı. Yuppi. Bir saniyesinde oynuyoruz ya. iki dakika otuz saniye boyunca oynadık. Stefan valla golü atarsın. Ve iki bir dakikada gol attık. Çok hızlı oynuyoruz. yirmi yedi kırk bir tane geldi ya. Yeni takım arkadaşlarıyla iyi geçen bir maçın ardından tekrar oynaya dokunup tekrar oynayabilirsiniz yani. Vallahi garip. Begula, Love, Spokoni, Lazy. Bu sırada arkadaşlar bir dakika önce oynadığınız kişiyle tekrar oynayabiliyorsunuz. Baba Oyunda'yı biliyor musunuz? O da YouTuber. YouTuber'lara karşı YouTuber'lar. <laughs> YouTuber'lara karşı YouTuber'lar serisi oluyor bu. Ama savaşçı da YouTuber olduğu için, oynayan kişi YouTuber olduğu için şimdi onu öldürdük.
Yasine. Ama çok fazla Mavi Oyunda adındaki kişiler var. Ama bizim adımız Mavi Oyunda değil. Bizim adımız Toprak. Bizim adımız Rasim Toprak. Ama onun adını bilmiyorum. Mavi Oyunda gel gel gel. Gel burayız biz. Mavi Oyunda. Kim oyunda? Toprak da oyunda. Ne olmaz? Biz çoğunlukla oynarız bu oyunu ya. Biz proyuz bunda. Kaçıyoruz. Şimdi kaçtık. Vurduk. Vurduk. Ana. Roko golü atamaz. Sebebi ben saldırıyorum ona. Hayır. Şimdi koşuyoruz. Koşuyoruz. Ama beş kişili oyunlarda çok az kişi oluyor. Çok az kişi oluyor derken atladım bir anda. O yüzden söyledim böyle. Hızlı. Doğru. İstersen on kez vursaydın ya. Doğru. İstersen on kez yapsaydın onu. Yok artık yani ya. Şimdi. Şimdi. Şimdi hepsini patlattık. David'i de öldüreceğiz. Şimdi. Şimdi Roko Heh, zaten maç bitti ve biz kazandık. Tekrar oynaya bastım. Bir kişi daha kabul etti. Lütfen git sen de kabul et. Kabul et. Kabul et. Edemedi. Etmedi ya. Şimdi iki, bir tane bu. Hatta iki tane bu olabilir bizim takımda. Kaç bu var? Bir bu. Aha, her şeyden bir tane var. Diğer takımda hiç kimse de aynı değil. Piccolo. Piccolo, Piccolo. Ana attım. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Ana. Heh, olmadı. Olmadı onlar. Onlara hiçbir şey olmadı. İyi ki. Koşuyorum. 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 Toprak. Yapamadım. Yapamadım ya. Arkadaşım. Yapamadım. Sansızlığa bak.
Şimdi Alp, bütün hepsini patlatacağım. Onlar kasılıyor. beş versus beş zor ama yine de biz öldüreceğiz hepsini. Hop hop hop. Ya öldüremedim. Yani sinirlenmemek mümkün değil yani. O kadar da mümkün değil. Sinirleniyorsun. Sonra oyunu oynamıyorsun ya. Çok sinirlendiriyor. Şimdi ana ana. Arkadaşlar gördünüz mü? Öldüm. Yine biteceğiz biz. Sebebi elli sekiz dakikada saniyede yani. Oraya götürmemiz imkansız. İmkansız ya. Heh, Samyar, Samyar. Samyar'dan topu alırsam, Samyar'dan topu alırsam. Heh, attı. Şimdi alırsınız topu arkadaşlar. Alamıyor arkadaşlar. Diğer takımdaki arkadaşlar al. Attınız yuppi. Çok iyi oldu. Uf, şimdi zor, zor, zor. Şimdi aldım. Koşuyorum, koşuyorum. Koşar, koşarken ya neden atıyorlar yani? Heh, koş. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Ana Piccolo ne geldi sandım. Ana, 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 ana. Ya diğer takımda çok iyiler ya. Çok iyi savaşçılar var ya. Sinirlenmemek mümkün değil. Ama yine de sinirleniyoruz. Sinirlenmemeye çalışıyoruz da. Sinirlenmemeye de çalışıyoruz. Her şeye çalışıyoruz. Ve biz gol attık. İyi oldu. yirmi üç. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Bay bay. Bütün videolarımı da izlemeyi unutmayın.